Değerli arkadaşlarım, Allah'ın selamı üzerinizden olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün kuru dolma yaptım. Ben Allah nasip ederse yola çıkacağım. Ayın 13'ünde Ümre'ye gideceğim. 15 gün aranızda değilim. Bana dua edin. Ben de hepinize dua edeyim. Allah yar ve yardımcımız olsun. Rabbim Allah isteyenlere, herkese nasip etsin.
Amin. Nasıl yaptın?
Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum.
Nasıl yaptın kuru dolmaları?
Kuru dolmaları tarifi var içeride. Soğanımı kavurdum, etimi kavurdum.
Hemen.
Kuşbaşı, küçük kuşbaşı et de yaptım. Ondan sonra evet, kuyruk yağı ile kuşbaşı et karışık yaptım.
Kuyruk yağı var sanki içinde.
Ondan sonra karabiberim, pul biberim, kimyonum, yeni baharım, maydanoz, pirinç. Bir avuç pirinç koydum. Fazla pirinç kullanmadım çünkü içinde. Allah'a emanet olun. Sardım, ocağa attım. Kuru dolmalar koydum. Lahana koydum. Kuru soğan da var içinde aralarında. Bir lahana karışık yaptım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.